Merhaba sevgili beşinci sınıflar. İkinci ünitemiz olan Canlılar Dünyası'yla beraberiz. Bu ünitede arkadaşlar beraber çalışmalar yapacağız. yirmi yedi soru çözeceğiz. Biliyorsunuz ki sadece birinci dönem konularından sorumlu olduğumuz için sadece dört ünitemizin çalışmasını yapacağız. Ve biz e, bu soruları çözerken varsa aklınıza takılan veya unuttuğunuz kısımlar lütfen bir kenara not edip tekrardan üzerinden bir çalışın. Bursluluk sınavı zor bir sınav değil, kazanabileceğiniz bir sınav çünkü tamamı kazanım sorularından oluşuyor. Konuyu iyi bilen, özümseyen herkes bu sınavı hakkıyla kazanacaktır diye düşünüyorum. Hemen ilk soruyla başlayalım. Resimde verilen canlılar aşağıdaki gruplardan hangisine aittir? Arkadaşlar, günlük yediğiniz yemek, beslediğiniz tavşan, gördüğünüz kertenkele, bunların hepsi nedir? Birer hayvandır. Bakın iki bin yirmi sorusu bu kadar basit. Bazı çeşitlerini besin olarak tükettiğimiz ancak zehirli türleri de bulunan hamur mayalamada kullanılan canlı grubu. Adam sana açık açık mantarların tanımını vermiş. Kaçıracağını zannetmiyorum. Bir öğrenci omurgalı hayvanlara örnek vermesi istendiğinde kaplumbağa, penguen, solucan ve yarasa. Hmm, burada bir yanlışlık var. Sanki solucanı buraya yazmaması gerekiyordu. Dördüncü soruya geliyoruz. Hangisi memeli hayvanlardan değildir? Arkadaşlar özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Memeli hayvanları karıştırmamak konusunda oraya bir not, dipnot deyip bunları çalışalım. Kertenkele sürüngendir. Memeli hayvanlar grubunda bulunmaz. Beşinci soru yine memeli hayvanların özellikleri bize sorulmuş arkadaşlar. Suda yaşayanlar solungaç solunumu yapar demiş. Böyle bir ifade doğru değil. Çünkü memeli hayvanlar akciğer solunumu yaparlar. Yavrularını sütle beslerler. Vücutları kıllarla kaplıdır. Havada ve suda yaşayanlar da mevcuttur. Altıncı soruda öğrenciler sınıfta sütün yoğurda dönüşümünün yoğurt içinde bulunan bir bakteri tarafından gerçekleştiğini öğrenmişlerdir. Çok iyi. Bu işlemlerin sonunda yalnızca üçüncü grubun kabında yoğurt oluşurken birde ve ikide yoğurt oluşmadığı gözlemlenmiştir. Bu etkinlikten hangisine ulaşılabilir diyor. Arkadaşlar ilk önce yapılanları bir okuyalım. Sütü kaynatırken bir kaşık yoğurt ekleyerek kapağını kapatıp kaynatıyor.
Kaynattıktan sonra sıfır dereceye kadar soğutuyor, yoğurt ekliyor. Ilık hale geldikten sonra bir yoğurt ekliyor ve kapatıp bir süre bekletiliyor. Sizler de zaten anneniz bu sütü yoğurt yaparken gözlemlediğiniz bir olaydır. Tabii ki üçüncü grubun e, mayalanmasını doğru bulacaksınız. Çünkü belirli bir sıcaklık sınırlarında çoğalabilirler. Ne sıfır santigrat derecede ne de tam kaynarken böyle bir şey mümkün değildir. iki bin on dokuzda nasıl diyeyim seçici olabilecek bir soruydu bence. Yedinci soruya gelelim. Bir öğrenci K ve L bitkilerinin özelliklerini tabloda işaretlemiş. K'nın çiçeği yok, L'nin çiçeği var. E çiçekli ve çiçeksiz bitkilerin biz neler olduğunu biliyoruz. Otlar neydi? Genellikle çiçeksiz bitkilerdi. O yüzden şunlar bir gitsin bakalım. Çiçekli bitki hangisi olacak arkadaşlar? İşte lale, menekşe, papatya, gül, bunlar da çiçekli bir bitkidir. Bu da B seçeneği diyoruz. Sekizinci soru arkadaşlar yine kolay bir soru. Yavrusunu doğuracak, sütle besleyecek. Kimi soruyor? Memeli. Abi bu Milli Eğitim memeliye takmış durumda. Sen de otur, hangileri memeli, hangileri sürüngen, hangisi kuş, lütfen çalış. Dokuzuncu soru, bir göl yakasında yaşayan canlıları gösteren bir şekil var elimizde. Bu canlı gruplarından hangisine ait örnek yoktur diyor. Arkadaşlar burada bir memeli, tavşan, kurbağa, kelebek var omurgasız ama bir sürüngen ben resimde göremedim. onuncu soruya geldik. onuncu soru arkadaşlar üzerinde küf oluşmuş bir ekmek parçasını inceleyen öğrencinin gözlem notları varmış. Bu gözleme göre küf mantarı ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Çıplak gözle gözlemlemiş, mikroskopla gözlemlemiş, çıplak gözle mikroskopla gözlemlemiş. Peki, besinler üzerinde çoğalarak küflenmeye neden oldular. Çıplak gözle küflü görünen bölge dışında küflere rastlanmaz demiş. Rastlanır arkadaşlar. Küflü görünmeyen beyaz kısımda çıplak gözle adam gözlemlemişse burada bir küf olabilir. Çoğaldıklarında gözlemleyebiliriz ve mikroskobik canlılardır. Doğru diyoruz. on birinci soru bitkiler aleminden gelen bir soru. Burada elma ağacı, ot, at kuyruğu var. E, bunları nasıl gruplandırabiliriz? Tohumlu üreyenler, tohumsuz. Tohum nereden üretilir? Çiçekten değil mi? Çiçekli midir? Çiçeklidir. Çiçeksiz midir? Çiçeksizdir. on ikinci soruya gelelim. Buna göre bu bitki aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Çiçeği yokmuş bir kere. Çiçeği yoksa hemen ne yapacaksın? Şunları eledin.
Kök yok, yaprak var, karayosunu. Bu kadar basit. on üçüncü soruda arkadaşlar bir e, hayvan grupları var. İki grupta. Bunların özellikleri verilmiş. Hangisinin olup olmadığı soruluyor. Kanadı var, uçuyor, üremeyi sağlıyor. E, arı otla besleniyor. Kulakları büyük, vücudu kıllarla kaplı. Tavşan olabilir. Doğru cevabım bakın hemen çıktı arkadaşlar. on dördüncü soruda yine bakın canlıları sorarken tablo özelliği veriyor. Tabloya göre yapmanız gerekiyor. Ne diyor? Yer değiştirebiliyor, solunum yapabiliyor. Tamam. Besinini kendi yapıyor, solunum yapıyor. O zaman iki kesinlikle bir bitki. Arı olamaz, karınca olamaz. Zaten mantarlar kendi besini kendi üretmezler. Ve yer değiştirip solunum yapan da kurbağa diyebiliriz. on beşinci sorudayız arkadaşlar. on beşinci sorumuz bir öğrencinin evlerinin bahçesinde gördüğü canlıları listeliyor. Buna göre şemadaki hangi kısmı hazırladığı listeden yazacak canlı yoktur demiş. Peki elma ağacı karayosunu. Şu karayosunu çiçeksiz bir bitki. Solucan bir hayvan. Evet. Elma ağacı bir bitki. Kelebek hayvan. Salyangoz hayvan. Mikroskopla, mikroskopik canlıyla mantar buraya bir herhangi bir canlı yazamadık. O yüzden doğru cevabım D seçeneği. Yarısını geçtik bakın. Bence iyi gidiliyor yine. Bu uyarılardan insanın mikroskopik canlıların zararlarından korumaya yönelik olanların tümü hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar yıkamalıyız, dişlerimizi fırçalamalıyız, şişenin üstündeki son kullanma tarihine bakmalıyız. Selin'in annesinin uyarılarının tümü mikroskopik canlılardan kızını korumak içindir. on yedinci Bakın ben size diyorum ki adamlar memelilere takmış. Kaçıncı kere çözdük? Hep aynı şeyi soruyorlar. Farklı hiçbir şey yok. Şekilde çiçeğin kısımları numaralandırılarak verilmiştir. Aynı zamanda beşinci sınıf sorusudur bu arkadaşlar. Ve diyor ki size çiçek tozlarının oluştuğu kısım diyor. Çiçek tozları dediği polenler arkadaşlar erkek organ tarafından oluşturulur. Ve zaten bu da burada B seçeneğindeki şuradaki başçık kısmında hemen görebiliyorsunuz. on dokuz. Böyle bir soru ben de bu sene bekliyorum açıkçası. Özellikleri verilmiş, gruplandırma verilmiş. Sizler bunu bulacaksınız. Bakın doğurup yavru bakımı varsa az önce öğrendik. Memeli. Üçte bir memeli olacak.
Bunlar gitti. Yumurtayla çoğalacak. Hem yumurtayla çoğalacak hem yavru bakımı olacakmış arkadaşlar. Bir kuş olabilir bu. O yüzden balık da olmayacak. Doğru cevabım hemen çıktı zaten B seçeneği. yirminci soru. Zeynep şekil birdeki gibi eşit miktarda su verdiği özdeş iki bitkiden birinin üstüne şekil ikideki gibi karton kutuya koydu. Arkadaşlar güneş ışığı almıyor ikincisi. Gördüğünüz gibi birinci de var, ikinci de yok. E bu adam neyi ölçmüş olabilir? Işığın bitki gelişimi üstündeki etkisini. Su aynı su, çiçek aynı çiçek, yaprak terleme hiç alakası yok. Doğru cevap B seçeneğidir. Yavaş yavaş artık sona geliyoruz arkadaşlar. Öğrenci cevabın doğru olabilmesi için cümlesini hangisiyle devam etmelidir diyor. Şekildeki verilen omurgalı hayvanlar neden aynı grupta yer alır? Bakalım hepsinin ayakları var mı? Yok. Hepsi yavrularını sütten besliyor. Hayır. Aynı tür besinden besleniyor. Hayır. Ama hem karada hem de suda yaşayan türleri mevcuttur. Gelelim yirmi ikinci soruya. Tohum üreten yani çiçekli bitki, otlar, yosunlar arkadaşlar bunların dışındadır. Doğru cevabımız mısırdır arkadaşlar. Hangisini gözlemlemek için mikroskop gereklidir diyor. Zaten şunların hepsini bakın şeklini görebildiğimize göre mikroskoba gerek yoktur. Şöyle bir şeyi ben amip, bakteri, öglena bu sene de bu şekilde gelebilir. Mikroskop olmadan gözlemleyemem. yirmi dördüncü sorumuz kültür mantarı olarak bilinen ve besin olarak tüketilen mantar grubu demiş arkadaşlar. Bunu çarşıdan, pazardan, manavdan aldığımız şapkalı mantarlardır bunlar. Ama dikkat ediyoruz, zararlı türleri de olabiliyor. Hangisi canlı grubuna aittir? Peki. Hem karada hem suda, çift yaşamlı, hem deri hem akciğer, yumurtayla çoğalır, deri ve derisi nemli ve kaygandır. Aksi mümkün değildir arkadaşlar. yirmi altıncı soruya geldik. Hangisi bu canlıların ortak özelliklerinden biridir? Geçen sene soruldu. Bakın yarasalar, yunuslar ve ayılar yavrularını sütle beslerler. Gelelim yirmi yedinci soruya. Böyle yine mantarlı bir deneyli soru var gördüğünüz gibi. Ekmek dilimindeki bu değişime neden olan mantar türü küflenmiş arkadaşlar, yemyeşil olmuş. E burada ben şapkalı mantarı mı gözlemleyeceğim? Mayalayacağım mı? Paraziti mi gözlemleyeceğim? Hayır. Yani bakın çok basit bir soru.
Sizler beşinci sınıf olduğunuz için çok daha şanslısınız. Çünkü sorular olabildiğince basit ve temel düzeyde geliyor. Ve e, dediğim gibi dört üniteden sorumlusunuz ve dört üniteyi de gayet kolay halledebilirsiniz. Benim sizlere bu videoda çözebileceğim sorular bunlar. Üçüncü ünite videomu takip etmek için e, lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü videolarımın devamı gelecek. Bir sonraki videoya kadar herkes kendine çok iyi bakıyor. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.